İşte devasa bir kömür parçası. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Her şey doğru ağaçları seçmekle başlıyor. Kömür üreticileri farklı boyutlarda ama yüksek kaliteli odunları tercih ediyor. Seçilen kütükler işçiler tarafından özenle toplanıyor ve bir arabaya yüklenerek yakındaki fırına taşınıyor. Fırının içinde odunlar dikey şekilde yerleştiriliyor. Küçük bir tuğla kulübeye benzeyen bu fırın tamamen odunla doldurulup tuğla ve kil ile sıkıca kapatılıyor. Ardından tabanda küçük bir ateş yakılıyor ve yavaş yanma süreci başlıyor. Bu yönteme piroliz deniyor. Odun düşük oksijen ortamında ısı altında yavaşça parçalanıyor ve tamamen kül olmadan kömüre dönüşüyor. Bu kadar büyük bir kömür yığını için süreç birkaç gün sürebiliyor. İşlem tamamlandıktan sonra karbonlaşan odun dikkatlice soğutuluyor ve dışarı çıkarılıyor. Yakındaki tesiste kömürler tüketici taleplerine göre belirli boyutlarda kesiliyor. Son olarak parçalar torbalanıp sevkiyata hazır hale getiriliyor. İşte geleneksel yöntemle yapılan kömür üretiminin tüm aşamaları.